Merhaba arkadaşlar. Koronavirüs bir pandemi. Böyle bir zamanda, böyle bir kriz ortamında şirketler ne yapmalı? Bu sorunun cevabını kendimce vermek istiyorum. Pandemi nedir? Pandemi epideminin yani salgının bütün dünyaya yayılmış hali. Yani bu dönemde bütün dünyada böyle bir kriz var ve şurası aşikar ki bütün dünyada global bir dünya içerisinde global bir resesyon yani ekonomide bir yavaşlama olacak. Bunun kaçarı yok ve bu yavaşlama hepimizi şirketler olarak aynı zamanda da kişiler olarak bir şekilde etkileyecek, öyle ya da böyle, olumlu ya da olumsuz. Peki şirketler böyle zamanlarda ne yapmalı? Bir kere en başta şunu söylemek istiyorum. Bir takım haberler geliyor kulağıma. Bazı şirketler e, bunu fırsat bilip e, insanlarını işten çıkartmışlar. Bu bence büyük bir yanlış. Hele ki büyük global, Türkiye'de çalışan büyük global şirketlerin bunu yapması zaten büyük yanlış. Çünkü o şirketler yurt dışından gelmişler, bizim ülkemizde iş yapıyorlar. Ramazan aylarında çıkıyorlar, bize kendi değerlerimizi bizden daha iyi bilirlermişçesine anlatmaya kalkıyorlar. Bunun üzerine bir de ondan sonra dönüp de böyle hareketler yapıyor olmaları bence bana sorarsanız kesinlikle ayıp. O yüzden e, zorunlu kalmadıkça lütfen işten çıkartma ya da maaşsız olarak, ücretsiz olarak izin gibi yollara başvurmayalım. Büyük global şirketlerin buna bir müddet en azından dayanabileceklerini, orta büyüklükteki şirketlerin de bir müddet dayanabileceklerini düşünüyorum. Küçük şirketlere gelecek olursak, küçük şirketler e, bir takım zorlukların içerisine girebilirler. Dayanabildikleri kadar. Bir hikaye anlat. Hikayede de daha doğrusu örnek vermek istiyorum. Bakın ben çok defalarca bununla karşılaştım. Küçük şirket beş on çalışanı var. İşte ne bileyim bir torna atölyesi gibi düşünün. Ufak bir e, fabrika gibi düşünün. E, Şirket böyle bir dara düşüyor. Böyle zamanlar görüyor. Hanımların kollarındaki bilezikleri, kasalarında sakladıkları altınları çıkartıp beylerine verip, bey çalışanlarımız zarar görmesin, çalışanlarımızın e, işte bu dönemde aç kalmasınlar, işsiz kalmasınlar deyip yardım ettiklerini görüyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Demiyorum ki böyle yapılması lazım ama hani bu size bir örnek olsun. Sonra şirketler ne yapmalı? Bir kere şirketler bu durumu bir kere kabullenmeli. Hepimizde olduğu gibi. Ve bunu bir fırsata çevirmeyi, böyle kurnaz bir şekilde fırsata çevirmeyi düşünmek yerine daha mantıklı bir şekilde fırsata çevirebilirler. Yapmaları gereken şey çok basit. Mal ve hizmet aldıkları yerlere dönüp e, ve aynı zamanda müşterilerine de dönüp bir ihtiyacınız var mı, size yardım edebileceğimiz bir şey var mı diye sorabilirler. Bu çok önemli. Yapılması gereken budur. İşler yavaşladığı zaman döneceksiniz, bir takım başka aktiviteler yürüteceksiniz. Yürütmeniz gereken e, aktivitelerde böyle şeyler olmalı bu dönemde.
Dönün o insanların çalıştığınız, mal aldığınız, hizmet aldığınız yerlerdeki insanların bir ihtiyaçları var mı? Herhangi bir şekilde bir desteğe, bir yardıma ihtiyaç duyuyorlar mı? Belki verdiğiniz ürünü ver ben sana onu daha sonra öderim diyecek. Belki bir şey, bilmiyorum artık. Bunun muhakemesi size kalmış ama mantık bana bunu söylüyor. Sonra e, bu bir dayanışma tabii ki. Bu dayanışma bizim kültürümüzde de var. Kültürümüzde bir e, abi, abla, kardeş dayanışması, bir amcalar, dayılar, halalar var değil mi? Kötü zamanlarda yardımımıza koşuyorlar. İşte şirketler de bizim büyüklerimiz. Büyüklerimiz olduğu için çalışanlarımızın, mal ve hizmet aldığımız yerlerin, belki ufak tedarikçilerimizin, belki küçük müşterilerimizin yanlarında olmalıyız, yardımlarına koşmalıyız. Bakın bunun hikayelerini ben geçmişte çok duydum ve o şirketlere, o müşteriler, o tedarikçiler inanılmaz bağlı kalıyorlar. Bundan emin olabilirsiniz. İsim vermek gerekirse veririm ama <laughs> vermeyeceğim ama var bunun örnekleri. Sonra eğer çalışmak zorundaysak bir kere kontak olayını, yani el sıkışması, işte eller birbirine dokunarak, ederek, yaklaşarak filan böyle burnun dibine girerek bu işleri biraz azaltacağız. Şirketimizde her yere, her yere, her yere o sıvı jellerden, alkollü el dezenfektanlarından koyacağız. Artı çalışanlarımıza bol bol girip çıkıp ellerini böyle yirmi otuz saniye sabunla yıkamalarını tavsiye edeceğiz. Nasıl yapmaları gerektiğinin yönergelerini koyacağız her yere. E, bu konuda e, hassasiyet isteyeceğiz onlardan ve onlara hatırlatacağız. Eğer ofis çalışması ise ve ofis çalışması e, masada oturup da illa da şirketin içerisinde gezmeyi gerektirmiyorsa bırakın insanlar evden çalışsınlar. Eğer bir toplantıysa sakın sonlandırmayın toplantınızı. Bugün e, internette bunun olanakları envai çeşit. Birebir için açın, ne bileyim Hangout yapın, açın Zoom kullanın, açın e, ne bileyim FaceTime bir şeyler, yani envai çeşit yöntem var. E, bunu artık söylememe bile gerek yok zannediyorum. Sonra e, bütün bunların e, tabii ki bir kere daha hatırlatayım. Çalışanlarımızı işten çıkartmayacağız ama ne yapacağız? Eğer ihtiyaçları varsa, eğer bir takım yaşlılar, e, yani sağlıkları buna el vermeyecek olabilecek olan çalışanlarımız varsa onların da ücretlerinde kesinti yapmadan evlerine gönderebiliriz. E, bu yapmamız gereken şirketlerin sorumlulukları ve mantıklı olarak yapabilecekleri şeyler bunlar. Ben size bunları tavsiye etmek istiyorum. Bu bir denge meselesi. Böyle zamanlarda ekonomi yavaşlar. Ekonomi yavaşlamasına rağmen bazı şirketler işlerini hızlandırırlar. Gidin bakın mesela marketlerde kalmayan, yetiştirmekte e, zorluk çekilen bazı e, malzemeler var belki, değil mi? İşte o malzemeler e, üreten firmalar, onların işleri biraz daha yoğun tabii ki. Şimdi onlar iş yapacak. Daha sonraki zamanlarda e, diğer firmalar, iş yapamayan firmalar iş yapacaklar. Şimdi üretim yapıp bir köşeye kaldırmak, stoklarını şişirmek zorunda olan firmalar daha sonra bu stokları eritecekler. Ne zaman neyin geleceği hayatta hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz gerçekten. Kimisinin felaketi bir başkasının bazen işlerinin yükselmesine sebep oluyor.
Bu böyle bir kapalı kapılar prensibi gibi çalışan bir durumdur. Denge şu anda buradadır ama tahterevallinin diğer tarafı da elbet ki yükselecek, denge değişecektir. İnsanlar var olduğu sürece insanların içerisinde ileri gitmek, mutluluk, sürekli yeni bir kapıyı açmak, durmadan hareket etmek, iyimserlik var olacak. Olduğu sürece de bu devam edecek. Bakın, bizi en çok götüren şey bir umuttur insanı yaşatan dedim bir önceki videomda. Gerçekten bu. Gerçekten bizi ileri götüren şey, durmamamızı sağlayan, insanlık olarak sürekli yükselmemizi sağlayan şey içimizdeki bu gelişme isteği, bu umut. İnsanları hiçbir şey yapmayarak bir yere tıkamazsınız. Bakın e, insanlara deyin ki bütün maaşınız aynen karşılanacak, evlerde oturun deyin. Ne kadar tutabiliyorsunuz? Öyle olmasına rağmen ne kadar evlerde tutabiliyorsunuz? Onu bile yapamazsınız. O yüzden insanlar illaki isterler ki e, alışveriş yapsınlar. İllaki isterler ki çıksınlar, gezsinler, tozsunlar. Bunlar elbet olacak. Şimdi olmaması gerekiyor. Şimdi yavaşlaması gerekiyor. Ama daha sonra illaki olacak. Şirketlerin bunu bilmesi lazım. Şu anda kazanmıyorlarsa daha sonra kazanacakları bir zaman olur. Tabii e, en son olarak da şunu söylemek istiyorum ki bu bir pandemi. Bu böyle her an görebileceğiniz, her an karşınıza çıkabilecek bir şey değil. Şu anda bu karşınıza çıktı ve buna nasıl tepki verdiğiniz, nasıl bir şirket olduğunuzu, ileride nasıl anılacağınızı, algılanacağınızı söylüyor. Ama bundan mutlaka ders almaya bakın. Doğru hareketler yapın, doğru adımlar atın şu anda. E, insanları dinleyin, böyle e, bilge insanları dinleyin. Bakalım neler diyorlar, onların ne fikirleri var, böyle zamanlara ne tavsiyelerde bulunuyorlar. O yüzden bundan ders almaya ve bir sonraki sefere de buna hazırlıklı olmaya, güçlü olmaya bir sonraki sefere bakın. Benim size bu zamanlarda, böyle dönemlerde şirketlere tavsiyem bu olur. Hoşça kalın.